Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Hayır, at the same time.
Herkese merhaba diyoruz. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Benim ismim Şimal. Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Resmi olarak 4 olduk diyelim. Bitti.
Ben de İdil. RUDN Üniversitesi'nde 2. sınıfı bitirdim. 3. sınıfa inşallah Eylül'de başlayacağız.
Başlayacağız.
Bugün tıp fakültesi ile alakalı sizden gelen soruları yanıtlıyoruz. Birinci sorumuz.
Başlayalım.
Kendinizi tanıtın, kaç yıldır Rusya'dasınız?
Ben zaten söyledim. İsmim Şimal. 1, 2, 3, 4 senedir <laughs> Rusya'dayım. Bir sene Rusça hazırlık okudum. Sonra şimdi 3. sınıfı bitirdim. İşte Eylül'de 4'e başlayacağım. O şekilde.
Ben de 2021 Kasım'da geldim. Yaklaşık 4 sene oldu. Şu an RUDN Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıfımı tekrar söylüyorum. Bir sene hazırlık okudum ben de başka bir şehirde, daha küçük bir şehirde. Sonrasında bir sene birinci sınıf okudum orada. Sonrasında burs kazandım ve RUDN Üniversitesi'nde tekrar birinci sınıftan başladım. Çünkü burs her zaman birinci sınıftan ya da hazırlık okumak isterseniz hazırlıktan başlıyor. O yüzden yaklaşık bir senelik bir kaybım var ama sorun yok.
Ama bence çok daha avantajlı çünkü burs aldığınızda bütün 6 sene boyunca okula herhangi bir ücret ödemesi yapmıyorsunuz. O yüzden kesinlikle avantaj.
Aynen, bir de adaptasyon açısından kolay olmuştu o şehirde yaşamak.
Evet.
O yüzden o şekilde. Rusya'daki tıp eğitiminden memnun musunuz?
Ben memnunum. Şöyle açıklayayım. Mesela ben Türkiye'deki arkadaşlarımla konuştuğumda şöyle bir şey oluyor. Onlar daha çok ezbere dayalı ve ezber sınav, ezber sınav şeklinde 4. sınıfta başlıyorlar hastane pratiklerine. Benim düşüncemle yani Rusya'da okumanın avantajlarından biri biz hastane pratiğine gitmeye 1. sınıftan başlıyoruz. Hani 1. sınıfın yaz tatilinden stajlarımız başlıyor. Mesela pazartesi tekrar başlayacak bizim stajlar. Her sene sonunda stajlar oluyor. Bu kesinlikle bir artı ve ben memnunum. Tekrar seçim şansım olsa tekrar gelirdim buraya.
Ya ben de genel olarak memnunum. Sadece her tıp fakültesinde olduğu gibi burada da tıp okumak birazcık zorlu, birazcık fedakarlık yapmak gerekiyor. Burada haftanın 6 günü bir eğitim alıyoruz. O birazcık dezavantaj olabilir. Derslerimiz daha sözlü ya da öğrenme üzerine, direkt hani multiple choice sınav değil de test üzerine herhangi bir sınav olmamaktansa biz sözlü bir şekilde bu sınavları veriyoruz.
Konuşma şeklinde.
Konuşma şeklinde ilerliyor. O yüzden eğitim tamamen farklı. Ama güzel bir deneyim yine de. Tekrar gelir miydim? Tekrar gelirdim. Güzel bir deneyim. Ama bu zor olmadığı anlamına gelmiyor. Zaman oluyor, RUDN istifa diyoruz. Zaman oluyor, imdat diyoruz ama yine de işte o sınavdan geçince her şey tekrardan çok güzel.
İmdat gerçekten.
Hayat tekrardan neşelenmeye başlıyor.
Evet.
Ben de memnunum genel olarak. Bir sonraki soru. Sınav sisteminiz nasıl? Şimdi genel olarak her sömestrda, sömestr olarak adlandırıyoruz dönemleri. Her sömestrda tıp öğrencilerinin 10 tane dersi oluyor. Ve bu 10 tane dersten dönem sonunda, sömestr sonunda geçmek durumundayız.
Evet.
Ve her ders için şöyle bir sistem var. Biz puan toplama üzerine, yani kendi okulum adına söylüyorum. Biz puan toplama üzerinden ilerliyoruz. Siz derse başladığınızda 0 puanınız oluyor. Siz derse katılmadan puan alabilirsiniz.
Ödev yapmak.
Ödev yapmaktan puan alabilirsiniz. Quizlerden puan alabilirsiniz ve en önemli puan alabileceğiniz yerlerde kolokyum dediğimiz sınavlar. Bu anatomi adına mesela anatomi kolokyumları bizim okulda 3 aşamada gerçekleşiyor. Birinci aşama okulun bilgisayarındaki test. Bundan geçerseniz pratiğe geçiyorsunuz. Pratikte de elinize bir kağıt veriyor ya da daha doğrusu bilet çekiyorsunuz. Bu biletlerde 10 tane anatomikal yer oluyor. Mesela kafatasındaki işte noktalar mesela. Sizin bunları göstermeniz gerekiyor. Sonra bununla mı geçtiniz? Bir sonraki aşamada teorik oluyor.
Bununla mı geçtiniz? <laughs>
Bu teorikte de siz yine bilet çekiyorsunuz. Hocanızın karşısında oturuyorsunuz ve biletteki soruları cevaplamaya başlıyorsunuz. Bu biletteki sorular genel konuyla alakalı sorular oluyor ve gün sonunda bundan total bir puan almış oluyorsunuz. Bu birçok ders için farklı şekillerde ilerleyebiliyor. Mesela biyokimya için biz sadece bilgisayar testine giriyoruz ya da daha basit ders, etik dersinde ya da biyoteknoloji dersinde daha basit sınavlarımız olabiliyor. Ama ana derslerin sınavları en önemli sınavlar oluyor ve herhangi bir, ben hiç hayatımda bu zamana kadar kağıtta işte test çözdüğüm bir sınava girmedim açıkçası.
Ben de hiç bilmiyorum.
Burada maalesef öyle bir sistem yok. İyidir, kötüdür, sizinle alakalıdır. Bazıları testte çok başarılıdır. Türkiye'deki sistem onun için daha kolay gelebilir. Bazıları mesela hocanın karşısına geçip kendini anlatmak daha kolay gelebilir.
Benim için böylesi daha kolay oluyor. Çünkü mesela siz zaten sorumluluk sahibi bir öğrenciyseniz ve hani devamlı derslerine gittiyseniz o hocanın, hoca zaten sınıftaki herkesi isim olarak biliyor oluyor.
Evet.
İşte Türkiye'deki gibi bir sınıfta 150 kişi ve hoca kimseyi tanımıyor değil asla. Hoca herkesi isim isim tanıyor. Bizim sınıfta 18 kişi mi 20 kişi mi ne var zaten, hani sınıf olarak çok kalabalık olmuyor.
Evet. Kanka biz 30 başladık, 22'ye indik.
Bizde de kanka daha fazlaydı işte böyle kaldık. Ya sonuç olarak ya zaten sınava gittiğinizde bileti çekiyorsunuz. Orada 3 tane soru oluyor. Önünüzde beyaz kağıt, yazmaya başlıyorsunuz. Bir yarım saat süreniz oluyor. Sonrasında hocanın karşısına geçiyorsunuz. Anlatmaya başlıyorsunuz. Mesela 3 sorudan birini bildim, ikisini bilemedim diyelim. Ama ben sorumluluk sahibi bir öğrenciyim. Dönem içinde puan toplamış biriyim. Hoca bana diyor ki ben sana ek bir soru daha soracağım. Ve sorduğu soruyu bilirseniz geçebiliyorsunuz. Ya da mesela 3 sorudan üçünü de çok yarım yamalak cevapladınız diyelim. Hocadan yine bir ek soru isteyip puan yükseltebiliyorsunuz. Ya inisiyatif kullanıyorlar hocalar. Sorumluluk sahibi bir öğrenciyseniz.
Tıp isteyenlere ilk öneri.
Korkmayın. Ya gerçekten korkmayın. Çünkü bana soru soran herkes şey diyor işte, ya yapabilir miyim? Çok zor değil mi? Türkiye'de de zor. Hani Türkiye'de de zor. Her yerde zor. Zaten sen bunun bilincinde ve sorumluluğundaysan gelmen gerekiyor. Sonra işte dil bariyerini falan çok sorun edenler oluyor. Biz de bilmiyorduk arkadaşlar. Biz de sıfır Rusça bilerek geldik buraya. Hazırlıkta öğreniyorsunuz zaten. Ya tek söyleyeceğim korkmayın ve Cesur olun, adım atın, hırslanın, bir şeyler yapın.
Bir de bence siz isteyin yani bunu okumayı.
Evet.
Çünkü siz istemezseniz her sabah 9'da kalkıp derse gitmek sizin için bir zulüm olur.
Zulüm gelir.
O yüzden ailenizin istekleri evet bazen önemli olabiliyor. Ama siz istemezseniz, hadi okuduk bitirdik diyelim. Bundan 40 sene boyunca her sabah o hastaneye gitmek istiyorsanız gerçekten buraya gelin. Çünkü tıp okumak temel bir bilim ve bunu dünyanın neresinde okursanız aynı zorlukta. Sadece belki okuduğunuz dilden kaynaklı bir tık daha burada zorlanacak olabilirsiniz ama siz istiyorsanız gelin. Yoksa gelmenin bir anlamı yok. Bu sadece para ve zaman kaybından başka bir şey olmaz.
Bence de.
İstiyorsanız gelin, biz buradayız zaten. Yardım da ediyoruz, yardımcı oluyoruz.
Evet.
Her zaman da desteğiz herkese. Sosyal hayat ve akademi nasıl sürdürüyorsunuz?
Kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> YouTube kanalımdan sosyal hayatımızı izleyebilirsiniz. Nasıl sürdürüyoruz? Aslında bir Reels'ta açıklamıştık bunu. Hani zaten sınav dönemlerinde sosyal hayat pek olmuyor. Bir ay kadar sosyal hayat olmuyor. Hani yemek yapmaya zor vakit buluyorum sınav dönemlerinde. Ama onun dışında işte sınav dönemi olmayan dönemlerde sorumluluk sahibiyseniz her şey çok rahat bir şekilde ilerliyor bence. Hani gece hayatı da oluyor, arkadaş çevresi de oluyor.
Ya bir de şöyle bir durum var. Siz zaten Rusya gelecekseniz buranın metropol şehirlerine geliyorsunuz. St. Petersburg'dur, Moskova'dır, Kazan'dır. Bu şehirler gerçekten hani Türkiye'deki İstanbul'dan bile daha canlı olabiliyor dönem dönem. Mesela yazları. Kışın evet daha ölü bir şehir ama gerçekten buralarda çok fazla imkan var. Yani siz eğer kendi planınızı yaparsanız, kendi dengenizi sağlayabilirseniz hem akademik olarak başarılı olabilirsiniz hem de sosyal hayatınızda çok canlı bir çevre edinebilirsiniz. Çünkü sınavlarımız oluyor mesela bizim. İşte bir ay boyunca bir ayın son haftaları sınavlara giriyoruz sürekli. Ama o sınav bittiğinde o akademik başarı tatminini elde ettiğimizin gecesi dışarı çıkıyoruz mesela eğlenmeye ve gerçekten büyük şehirlerde partilemek dışında çok fazla imkanlar var. Yani siz Moskova'da yaşadığınızda sadece çevrenizdeki 10 Türk olmuyor. Binlerce insan yaşıyor Moskova'da.
Evet.
Türk çevreniz de çok geniş oluyor ki yabancı arkadaşlarınız zaten çok fazla oluyor. Moskova fırsatlar şehri aynı. Ya ben Moskova'da yaşadığım için öyle söylüyorum. Kazan da aynı şekilde, Peter de aynı şekilde. Çok fazla fırsat var. İşte çok fazla etkinlik var. Her hafta Kızıl Meydan'da başka bir fuar düzenleniyor mesela. Ya da bir sürü yazar geliyor. Onların söyleşisine katılabiliyorsunuz. Ya da Cem Adrian geldi mesela. Konserlere gidebiliyorsunuz. İşte çok çok fazla etkinlik var ve eğer derslerinizde başarılı olursanız bunun dengesini kurabileceğinizi düşünüyorum şahsen. O yüzden herhangi bir kısıtlama yok. Bu tamamen öğrencinin kendisiyle alakalı. Başarısızlığı da kendisiyle alakalı, başarısı da kendisiyle alakalı aynı şekilde.
Ya ben mesela üniversite bünyesinde bizim dil club'larımız var. Ben de kendi Türkçe club'ımı açtım. Haftanın 2 günü işte çarşamba, cumartesi günleri Ruslara ve yabancılara Türkçe dersi veriyorum. Yani ücretsiz bir club ve benim gerçekten sosyalliğime çok katkı sağladığını düşünüyorum. Çünkü sürekli yeni insanlarla tanışıyorum ve hepsi yabancı olduğu için sürekli farklı diller konuşuluyor o masada.
Ben çok keyif alıyorum. Hani benim için sosyallik budur. Hani
Evet, hem öyle hem de bizim okulda da şöyle bir şey var. Okulumun adı da Halkların Dostu Üniversitesi olduğu için çok fazla yabancı etnik köken, yani etnik kökeni farklı olan çok fazla öğrenci var ve okulun kulüpleri de var aynı şekilde.
etkinlikler falan da çok oluyor.
Siz kendinize uygun bir şeyi illaki o üniversitede bulacaksınızdır. Ama bunun için şey yapmayın. Her okulda olmuyor bu arada. Daha küçük okullarda bu daha kısıtlı olabiliyor. Eğer kısıtlıysa mesela bunu siz açabilirsiniz o okulda. Siz kulüp isteğinde bulunabilirsiniz.
Evet.
Varsa katılabilirsiniz aynı şekilde. O yüzden çok renkli ve canlı bir ortam var. Kendi üniversitem adına öyle söyleyeyim. Ve sosyalliğinizi de çok geliştirecektir. İşte bizim okulda partiler düzenlenmişti. Meriç ve Şimal de o partilere denk gelmişlerdi tam o gün.
Çok iyi. <laughs>
Ve çok keyifliydi çünkü bir sürü millet var. Mesela bizim üniversitede şöyle sosyallik ekstra olarak bizim artık dünyanın herhangi bir yerine gittiğimizde kapılarını açacak insanlar var bizim için.
Evet.
Yani ben Afrika'ya da gitsem, Hindistan'a gitsem, Sırbistan'a gitsem arkadaşlarımız var orada ve bizi gezdirirler istersek bizi gezdirirler, istersek evlerini açarlar bize.
Gerçekten öyle.
O yüzden dünya vatandaşı olmak bu anlamda böyle okullarda okuyunca iyi geliyor insana bence.
Kesinlikle.
Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Next question.
Hangi uzmanlık düşünüyorsunuz ve neden?
Bunun için biraz erken aslında. Çünkü daha önümüzde bir yıllar var. 3-4 yılımız var. O yüzden ya ben şu an seçiyor olsam jinekoloji veya plastik isterim. Çünkü plastik özellikle gerçekten çok ilgimi çekiyor. Ama dediğim gibi daha erken ki 4. sınıfta asıl hastane stajları başladığında daha net göreceğiz ne istediğimizi diye düşünüyorum.
Ben ne istemediğimi biliyorum. Travmatoloji ve ortopedi. Bana göre bir meslek olmadığını farkındayım. Biraz marangozluk gibi görünüyor dışarıdan. Bir de ameliyatlar çok uzun sürüyor. Ama ne istediğime Şimal'in de dediği gibi zamanla karar vereceğiz. Çünkü çok fazla stajımız var. Bu stajların her birini farklı alanlarda yaptığımızda ne isteyip istemediğimizi görebiliyoruz. Ben neyi istemediğimi staj yaptıktan sonra karar vermiştim. Ama genel olarak cerrahi olabilir, işte acil olabilir belki. Daha canlı, aktif olabileceğim şeyleri şu anlık düşünüyorum ama bundan 4 sene sonra nerede, ne yaparım, nasıl bir uzmanlığım olur asla ben de bilmiyorum.
Kimse bilemez. 4 sene sonra açıp bu videonun altına yazıyorum. Şunu şunu yaptık.
Evet, ay keşke.
<laughs> İnşallah.
Devam ediyoruz. En zorlandığınız ders?
Benim için anatomiydi. Anatomi gerçekten zordu bence. Birinci sınıftaki anatomi dersi en zorlandığım dersi. Aslında fizyoloji falan da var da onlar yine sonrasında. Anatomi başlı başına kabusumdur.
Benim de şimdi bir dersin zor olması bu dersin içeriğiyle alakalı olabilir, bir de hocayla alakalı olabilir.
Hocası.
İçerikle olan ders için biyokimyayı söyleyebilirim. Çünkü biyokimyada bizim okulu özelinde her şeyi ezberlememiz gerekiyordu. Tüm structure'larını, tüm hormonların karbonlu formüllerini falan bilmemiz gerekiyordu. Bu beni inanılmaz zorlamıştı ama çok şükür geçtik. Hoca bazında da bazen bazı hocalar çok katı olabiliyorlar, sert olabiliyorlar ve o hocaların dersinden 0.1 puan almak bile çok zor oluyor. O yüzden O anlamda benim için biyoteknoloji zor bir dersti. Çok alakasız ama olsun, onunla da geçtik. 53 iyi bir puan.
Olur öyle. Olur öyle.
Aynen. Bir başka soru. Laboratuvar derslerinde en çok hangi pratiği yapıyorsunuz?
Ya her ders için değişiyor bu aslında. Mesela ilk histoloji laboratuvarında şeyle başladık. Mikroskopla işte
Preparat.
fare bilmem bir şeyi, kurbağa derisi, insan saçı falan böyle bir şeyleri inceliyorsunuz. Mesela mikrobiyoloji laboratuvar dersinde bakteri üretiyorsunuz. Hangi antibiyotik hangi bakteriyi öldürür gibi şeyler yapıyoruz. Başka ne var?
Anatomi.
Anatomimiz var, evet.
Anatomide direkt kadavra üzerinden zaten ders işliyoruz. Ben kasların tamamını ve kardiyovasküleri kadavradan öğrenmiştim. Başka bir şekilde öğrenemedim yani. Biz aynen yasak.
Fotoğraf çekmek yasak oluyor oralarda.
Yasak. Biz fizyolojide kurbağa kesmiştik. Okulda öldürülen kurbağaların haddi hesabı yok. O yüzden bilmiyorum.
Ya
Biyokimyada direkt şey yapıyoruz işte tüplere bir şeyler koyuyoruz. Onların deneylerini yapıyoruz.
organikte de.
Genel olarak tüm derslerin şeyleri var. Pratikleri ve laboratuvarları var ve hepsi çok keyifli geçiyor ve öğreniyoruz. Derslerde önlük giymek zorunlu ve şapka takmak da.
Evet ya en saçma derste bile önlük giymek zorunlu. Bize hoca şey diyor, onlar sizin ikinci deriniz diyorlar sürekli.
Zaten geliyorsanız bir önlükle gelmeyin, iki önlükle gelin tavsiyedir.
Evet, evet. Devam.
Staj süreciniz nasıl işliyor?
Staj sürecimiz zaten bahsetmiştim. Birinci sınıfta itibaren başlıyor staj sürecimiz. Bizim genelde sınav döneminden sonra oluyor. Yani yazın Haziran ayında bir ay oluyor. Yine başladı mesela bizim stajımız. Pazartesi gideceğiz. Temmuz'un 15'ine kadar devam ediyor. Bu üçüncü sınıf stajıydı. İkinci sınıfta staj olmadı bizde. Onun yerine bir hoca herkese topik verdi. Bir ay süremiz vardı ve onunla ilgili bir 40 sayfalık tez çalışması gibi bir şey yapıldı. O şekilde ikinci sınıf aynen öyle geçti. Birinci sınıfta da stajda şey öğrendik. İşte iğne, aşı yapmak, kan grubu, kan almak, kan tahlili işte o kanın hangi gruba ait olduğu, hastalarla nasıl konuşursun, nasıl yaklaşırsın, işte kendini tanıtıyorsun, ona nasıl bilgilendirmek zorundasın gibi şeylerdi. Bu sene artık göreceğiz ama ben bir ders kaçırdım. Burada olduğumuz için. Arkadaşım gitmişti. Onlar operasyona girmişler ilk günden. Hastane turu ve operasyon yapmışlar. Bakalım pazartesi göreceğiz.
Bizim okulda da şöyle bir fırsat var. Ülkenizde stajınızı yapabiliyorsunuz ama bunu tamamen sizin ayarlamanız gerekiyor. Ben geçen sene Türkiye'de staj yapmıştım. Bir an önce Türkiye'ye dönmek için çok özlediğim için.
Öyle oluyor.
Türkiye'de staj ayarladığımda ben ameliyat izledim hastanede. Dahiliyede bulunmuştum. İşte çok keyifliydi. Rusya'daki stajlarda da okul zaten kendi ayarlıyor stajı. Sizin herhangi bir çaba sarf etmenize gerek yok. RUDN Üniversitesi'nin kendi adına şöyle bir sistemi var. Hem okulun hastanesi var direkt kampüsün içerisinde hem de anlaştığı hastaneler var. Bizi işte gruplara bölüyorlar ve oralara yönlendiriyorlar.
Bizim stajlarımız geçen sene kışın başlamıştı. Kışın 2 hafta gitmiştik. Orada 3 gün totalde gittik aslında. Medikal etik üzerine konuşmuştuk ve çok verimli değildi açıkçası. Yazınki stajda da arkadaşlarımın anlattığına göre onlar işte daha basit işlemler yapmışlar. Şimaller mesela daha pratik işler yapmışsınız siz.
Evet. Eğlenmiştik biz de.
Aynen, biz de geçen sene şöyle şeyler yapmışlar. Sonda takmışlar. Hastayı kattan kata taşımışlar. Evrak kürek yapmışlar ya da işte sargı bezi falan filan katlamışlar. Daha işin dışında ama yine de hastanenin içinde olduğumuz durumlarda bulunmuşlar. Ben şu an işte benim de pazartesi başlıyor stajım, ikinci sınıf stajı. Dediklerine göre üst dönemlerimin biz de ameliyat izleyecekmişiz, dikiş atacakmışız. Bu gibi şeyler varmış, yapabileceğimiz şeyler varmış. Ya da farklı bir bölüme gidersek EKG çekecekmişiz mesela. O yüzden stajlar direkt hani hastanede bulunuyoruz, scrub giyiyoruz. İşte çok keyifli oluyor bence.
Evet.
O yüzden direkt işin içinde bulunmak insana kendini iyi hissettiriyor.
Sizin şey değil mi? Ya, üniversitenin kendi hastanesinde oluyor stajlarınız.
Kanka, KDT'de okulun içindeki hastanede oluyor bir grup. Bir grup da anlaşmalı olduğu hastanede oluyor.
Bizde de bölüyorlar.
Ders de görüyoruz orada.
Bizde de. Bizim sınıf mesela direkt devlet hastanesinde olacak ama diğer gruplarınki Crowley Center var ya, kan merkezi oluyor.
Evet.
Orada da yapacak onlar mesela stajlarını. Bizde de bölüyorlar işte.
Aynen. Çünkü hastane yetmez ki.
Yetmiyor, evet.
Rusya'da öğrenci olmak nasıl bir his?
Güzel bir his. Ya şöyle söyleyeyim, ben eğer Türkiye'de üniversite hayatı yaşıyor olsaydım bu kadar imkana ve bu kadar çevreye sahip olur muydum? Olmazdım bence. Ya benim için 10 üzerinden 10 verebileceğim bir deneyim oldu. Ya gerçekten bu 4 sene.
O kadar da değil ya.
Kanka benim için bu kadardı gerçekten.
<laughs> Yok.
Benim için bu kadar. Hani ben gerçekten memnunum ve mutluyum. Buradaki çevremden de memnunum. Yabancı arkadaşlarımdan da memnunum. Ve şey oluyor, hani kışın sürekli buradayım. Yazın Türkiye'ye gittiğimde o bana tatil gibi geliyor.
Bir değer katıyor.
Hani ailem tatil o şekilde geçiyor ve çok keyifli geçiyor. Sonra tekrar buraya dönüyorum. Eğitim devam, sonra tekrar tatil o şekilde.
Ya ben de mutluyum genel olarak ama yurt dışında olmak bence zor. Ama biz bunun üstesinden geliyor muyuz? 4 senedir buradayız, herhalde geliyoruzdur diye düşünüyorum. Sadece bence her öğrencinin yurt dışında olma deneyimini yaşaması gerekiyor. Çünkü bu deneyim bizi gerçekten çok değiştirdi. Biz bunu çok arkadaşımızla konuştuk. Burslularla konuştuk, burssuzlarla konuştuk. Burası yurt dışında olmak ve Rusya'da olmak hepimizi geliştirdi ve çok fazla büyüttü. Burada kimi zaman çaresiz kaldık, kimi zaman işte ailemiz yanımızda olmadı. Çok basit dertlerimiz oluyor mesela hasta olmamak gibi. Çünkü hasta olunca annen sana çorba yapamıyor ve sen kendin ve arkadaşlarınla iyileşmek zorunda kalıyorsun. Ama bu bizi çok fazla geliştirdi ve bireyselleştirdi. Bence bu bireyselleşme bizi Kendi adımıza bir üst seviyeye çıkardı bence.
Bence de. Ya karakteriniz oturuyor biraz.
Evet, evet kesinlikle ve bu bence bir insan için çok değerli ve önemli bir şey. O yüzden ben de çok mutluyum böyle bir deneyim yaşadığım için. Çok fazla ağladığım zamanlar oldu, işte çok üzüldüğüm zamanlar oldu.
Benim de oldu.
Bayramlarda mesela hiçbir zaman Türkiye'de olmuyorum. İşte o baklavayı artık yiyoruz da. Çok üzüldüğümüz zamanlar oluyor, çok özlediğimiz zamanlar oluyor. Gurbette olmak gerçekten çok zor. Ama yine de insanın büyüdüğünü hissetmesi bence en değerlisi.
Ve kendi başına bir şeyleri yapabildiği hissi çok iyi.
Evet. Bir de burada da mesela beraberiz ya. Hani özellikle mesela burslular bence şey birbirimize kucaklayabiliyoruz.
Bence de burslarda gerçekten böyle şey var. Hani herkes herkese yardım ediyor ve kimse hani kimseyi yargılamıyor, yadırgamıyor.
Evet.
Birinin bir şeye mi ihtiyacı var direkt.
Asla.
Herkes yardım ediyor.
Ya elimizden geleni birbirimiz için yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü burada hani çok çok az Türk var diyoruz ama bir yandan da o kadar da Türk yok. Biz de burada hani bir aile gibi olmaya çalışıyoruz olabildiğimizce. O yüzden bence yurt dışında olmak çok keyifli. Kendi okulum adına bazen imdat işte gibi şeyler söylesem de istifa desem de RU'dan çok zorlasa da hani sınavdan çıkınca ağlayacak kadar zorlasa da yine de çok güzel ve çok keyifli bir deneyim.
Bazen bizi zorlasa da o başarınca gelen haz değiyor.
Bambaşka. <laughs>
<laughs> Ona değiyor. Kanka benim belki de burada aslında biraz daha rahat etmemin sebebi şey. Ben fen lisesi diye tutturmuştum ya lisede. O zaman fen lisesinde de ben işte 2 sene yurtta kaldım. Denizli'deydim. O zaman da ailemden ayrıldım. Hani 2 haftada bir gidip geliyordum ama yine de bir alışmıştım orada aslında. O yüzden belki de çok daha şey olmadı.
Evet.
Hani gurbetteyim, ailem yok gibi bir hissim olmadı burada.
Ya evet o var. Bir de birbirimize iyi geliyoruz genelde.
Kesinlikle.
Çünkü aynen.
Psikolojik olarak kesinlikle.
Çünkü burada herkes sizin gibi oluyor. Herkes ailesinden uzak. Herkesin aynı dertleri var neredeyse. Türkiye'de neleri özlüyorsunuz?
Mantı, yemekleri, <laughs> sarma, mantı, ailem, köpeğim,
Ben bayramları çok özlüyorum ya.
aile bayramları.
Bir de o bir sofra kurulur ya hani. O sofrayı çok özlüyorum.
Evet, anneannem.
Bir de ama o sofranın değeri mesela şu an çok artıyor. Çünkü her Türkiye'ye gittiğimizde artık, yani artık 4 senedir yazları Türkiye'ye gidiyoruz.
Evet.
O sofra bizim için mesela bir kez kuruluyor ve o bizim için çok değerli bir şey haline gelmeye başlıyor.
Ama oradayken de o sofradan kaçılıyordu veya bıkılıyordu falan.
Evet, aynen oturulmuyordu o sofraya. O yüzden bir şeylerin değerini anladık. Ben de Türkiye'ye dair ailemi çok özlüyorum. Arkadaşlarımı aşırı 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 özlüyorum. Yani bambaşka hani. 101 oynamak,
Ya, <laughs> evet.
Tavla.
çay içip 101 oynamak bambaşka bir vardır.
Midye de var mıdır? Midye de diyebilir miyiz bu arada?
Kanka vardır.
Özlendi.
Genel olarak ya tabii ki burada da çok şey var ama Türkiye ile aynı tat olmuyor. Hani mesela biz lahmacun çok seviyoruz, döner çok seviyoruz. Burada bunları bulabiliyoruz tabii ki. Yani Moskova'da, Kazan'da böyle şeyler tabii ki var ama o Türkiye'deki abimin kestiği o döner maalesef yok.
<laughs> Evet.
Yemekler özleniyor, işte aile özleniyor.
Köpeğim, köpeğim, köpeğim.
Aidiyet hissi çok özleniyor bence. Türk öğrenci topluluğu var mı, destek oluyorlar mı?
Destek oluyorlar. Türk ya özellikle Moskova'da var. Bence bu soru sana yanıtlandırmalı.
Şöyle, kendi okulum adına, RUDN adına konuşuyorum. Bizim okulda Zemlyaçestvo dediğimiz bir topluluk grubu var. Ve okulumda çok fazla yabancı öğrenci olduğu için bunların kurulması bir tık zorunlu hale geliyor ve bizim de bir Zemlyaçestvomuz var. Bu topluluğun bir başkanı var. Şu anki başkanımız işte yüksek lisans yapan bir öğrenci. İsim vermiyorum belki istemez diye. Bu topluluk genel olarak öğrenci okula kaydolduktan sonra bu topluluğun WhatsApp grubu var ve buna giriyor. Ve burada her türlü yardım isteyebilir. Gerekirse para bozuluyor, gerekirse okuldaki herhangi bir sorun olduğunda biz çözmeye gidiyoruz. Ben de yönetim ekibindeyim bu topluluğun. Tüm öğrencilerin nasıl bir desteğe ihtiyacı varsa bunları karşılamaya çalışıyoruz. Aynı şekilde bu zemlyaçestvolar, işte topluluklar etkinlikler de düzenleyebiliyorlar. Bu da okulu daha kültürel ve canlı yapıyor. Genel olarak özellikle burslu öğrencilerin de bir topluluğu var. Okul topluluklarına girdiklerinde de aynı şekilde sürekli birbirimize destek oluyoruz. Çünkü zaten burada hani birbirimize yardım ediyoruz sürekli ve bunu esirgemiyoruz hiçbir zaman. Yani gecenin 4'ünde de yardım ettiğimiz oluyor. Yolda karşılaştığımızda da işte İdil şu şöyle mi deyince ben de evet tabii ki böyle. Yardım ihtiyacın var mı? İşte var, tamam o zaman hadi gidelim gibi gibi bir durum oluyor. Çünkü bizim okulda yaklaşık 120 plus öğrenci var ve her birinin de belli konularda yardıma ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
Çünkü çok fazla evrak işi var. Ama her zaman her türlü desteği sağlamaya çalışıyoruz kendi adımıza.
Ya ben bu şehir gruplarından çok bu bursların grubu var ya, oradaki yardım gerçekten hani kim nerede olursa olsun herhangi bir soruya bilgisi olan herkes orada cevap veriyor ve o soru cevapsız kalmıyor orada.
Evet.
Ya da yardıma ihtiyacı olan birisi yardım etmeden bırakmıyorlar. O gerçekten harika bir şey.
Çünkü evet, çünkü burada mesela biz 4 senedir buradayız neredeyse.
Burslar grubu kesinlikle.
Burada abiler var mesela 15 senedir burada ve bizden çok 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 fazla daha deneyim var.
Evet.
Mesela benim deneyimim muhtemelen bir senelik bir öğrenciye göre çok daha fazla ve ben ona yardım edebilirim.
Evet.
Bana da 15 senelik olan abi yardım ediyor. O yüzden de birbirimize bir destek halindeyiz. Öğrenci mesela mezun oldu, Türkiye'ye mi gitti? Fark etmiyor. O grupta varsa o da destek olmaya devam ediyor ve bu çok iyi bir şey bizim için.
Evet. Ve hani biz geldiğimizde onlar bize yardımcı oluyorlardı. Bizim sorumluluğumuz da bize soru soranlara yardımcı olmak oluyor.
Evet. Aynen. Şeyi devam ettiriyoruz.
Evet.
Kervanı.
Geleneği devam ettiriyoruz.
Aynen. Son soruya geldik. Keşke bu bilgiye birinci sınıfta sahip olsaydım dediğiniz bilgi. Benim var. Anatomi ile alakalı bir durum.
Ben keşke Döneme başlamadan yazın anatomi ezberlemeye başlasaydık diyorum. Bunu diyorum. Kardeşim diş hekimliğine başlayacak Meriç. Hazırlığı bitirdi. Ben mesela yazın onu başlatacağım kanka. Başlasın kemiklerden ezberlemeye.
Mantıklı.
Çünkü aylarını alıyor ve gerçekten zor oluyor. Bir de ilk gittiğinde biraz bilgili görünmesi hocanın gözünde plus'tır bu yani.
Evet, çok iyi. İmaj.
O yüzden başlatacağım onu, ezberlesin. <laughs>
Benim de yine anatomiyle alakalı. Bizim okulda 3 semester anatomi görüyoruz ve bu 3 semester'ın sonunda bir sınava girmemiz gerekiyor. Examen dediğimiz bir şey. Bu exam'da da 1,5 sene sonra oluyor bu kışın, yani ikinci sınıfın kış tatilinde. Bu sınav da 1,5 senenin tamamını kapsayan bir sınav ve korkunç bir sınav genel olarak. Ama biz eğer
Tıpçıların korkulu rüyası. <laughs> Kelimeler kıyafetsiz.
<laughs> olmuyor yani, çıkmıyor ağzımdan. Ve aslında eğer siz 3 dönem boyunca anatomiden 5 alırsanız bu sınavda otomatik olarak geçebiliyorsunuz.
Avtomat. En sevdiğim.
Avtomat dediğimiz bir sistem. Yani otomatik geçme. Otomatik pass da diyebiliriz.
Evet, sınava girmenize gerek kalmıyor. Hoca size zaten bugüne kadar 5 aldıysan puanını veriyor.
Aynen. 5 almanız için de her dönem 86 ve üzeri bir puanınız olması gerekiyor. Öyle olduğunda sınava girmemiş oluyorsunuz ve anatomi egzemi dediğimiz o korkunç beladan kurtulmuş oluyorsunuz. Ben işte bunu bilmiyordum ilk dönem. Ortalamam da 79 mu ne de kalmıştı. Diğer semesterlerde hepsi 5'ti. İlk dönem 4 olduğu için maalesef kalmıştım. Olsun. Egzemi de geçtik. Sorun yok.
Geçtin ama sonuç olarak.
Çok şükür. Bu şekilde genel olarak. Bence gelin. Yani istiyorsanız gelin tabii ki. Ekonomik olarak el veriyorsa ailenizin durumu.
Evet.
Gerçekten yapacaksınız. Çünkü bakın aileniz size burada büyük bir çaba sarf ediyor. Yani buraya belli bir para döküyorlar.
Evet.
Sizin daha iyi bir yerlerde okumanız için. Eğer bunun karşılığını verebileceğinizi düşünüyorsanız buyurun gelin. Burada her zaman bir aileniz olacaktır. Her zaman destek oluyoruz herkese.
Evet.
Asla insan ayırmıyoruz yani. Hani şuna yardım edelim, bursluya yardım edelim, bursluya yardım etmeyelim diye. O yüzden biz buradayız. Eğer herhangi bir konuda desteğe ihtiyacınız olursanız, işte sorularınız olursa her zaman da sorabilirsiniz.
Yorumlara da yazabilirsiniz, cevaplarız.
Evet. Aynen. Instagram'larımız, Hedef Danışmanlığı'nın Instagram hesabına yazdığınızda zaten anında dönüyorlar arkadaşlar.
Evet.
Biz tatile geldik Kazan'a.
<laughs>
<laughs> İşkolikler.
Telefon hala devam.
<laughs> Aynen öyle. O şekilde.
Teşekkür ederiz. Evet. Başka sorunuz olursa yazın. Buradayız, yardımcı oluruz.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kazan'da, Peter'de, Moskova'da nerede isterseniz bizi bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.